Canım Annem, dizimizin analizine hoş geldiniz. Yeni bölümde neler yaşanacak tüm merak ettikleriniz sizler için analiz videomuzda da dizimizin yeni bölümünde, Nazlı artık sonunda çok daha fazla, geç olmadan kendisini ispatlamayı başardı. Şu an adeta roller değişti, çünkü artık Nazlı kendini ispatlamak zorunda olduğu dönemler değil de Asude'nin kendini inandırmak zorunda olduğu zamanlara geldik. Ve Asude hatalı olduğundan, Nazlı'nınki kadar başarılı da olmayacak. Murat'ın Asude yılanı bu sefer, affetmeye de hiç niyeti yok. Çünkü Murat Nazlı ile olan mutluluğunun, birinin bozduğunu biliyor. Ve şu anki amacı ise ortaya bir suçlu çıkarması ve Murat ondan tüm hıncını almak istiyor. Fakat şu an Melek de Asude de, kendini haklı çıkartarak olaylardan sıyrılmak istiyor. Ayrıca Ela ve Furkan aşkı da bizi bir hayli üzmüştü, fakat artık size şunu söyleyebilirim ki, artık üzülme zamanı bitti. Çünkü ikilimiz bir araya geldi, Ela her şey açıklığa kavuşmadan Furkan ile ilişkiye başlamak istemiyordu. Sizce de artık ikilimiz çok daha güzel sahnelerle izlemenin zamanı gelmedi mi? Düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Analiz videomuz bu kadardı. Videolarımın devamı için kanalıma destek amaçlı abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.